Ben Kireas, 2021'de Papara Supermassive'in ormancısıyım. Geçen sene Saez ve Apso ile beraber oynuyorduk. Bu sene de beraber oynayacağız. Bence birbirimize alıştık ve iyi oynuyorduk ama daha da iyi oynayacağımızı düşünüyorum. Üzerine Ragner ve Kaori geldiği için bizi daha da üst seviyelere taşıyacağını düşünüyorum. Bu seneki lig çok daha kaliteli olacakmış gibi duruyor. Fakat ben takıma güveniyorum ve hedefimiz şampiyonluk ve hedefimize ulaşacağımızı düşünüyorum. Hedeflerimize ulaşmak ve Papara Supermassive'in hak ettiği yere getirmek için elimizden geleni yapacağız. Şimdiden destekleriniz için teşekkürler.